Maalesef clickbait yok dostlarım. Eğer bu video on dört bin dokuz yüz doksan dokuz beğeni geçmezse bir daha PES mes oynamıyorum. Hesabı bile silebilirim.
Yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Ricardo Quaresma ayrılıyor tesisten.
Gitme, burada kal, gitme. Alex başka takım. Bana verdiğin forma var ya, hayatım boyunca.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet. Maalesef.
Eğer on dört bin dokuz yüz doksan dokuz beğeni gelirse seri devam eder arkadaşlar. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün aranızdan bir kişiye dokuz yüz jeton vereceğim. Hadi eyvallah kardeşim, daha da ne yapayım. Video on beş bin beğeniyi geçerse bir kişiye daha veririm. Benden bu kadar kardeşim. Burayı terk ediyorum.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Ama bir şeyi sormam gerekiyor. Steam'de göndermeyi biliyorum. Mobilde nasıl göndereceğimi söylerseniz mobile de vereceğim. Mobile vereceğim derken immobile değil.
Ya bir kalk git babacığım ya, ne konuşuyorsun kalk ya.
Allah oyun o kadar uzun süredir girmiyorum ki arkadaşlar. Kolum tozlanmış birader. Yani oyunu unutmuş olabilirim. Şimdi ne var ne yok bilmiyoruz. Arkadaşlar bu arada aşağı Discord ve Instagram hesabımı bırakıyorum ki hani kazananlar ya da ne bileyim oraya gidin mesela kazananlarla moderatörlerim etkileşime geçsin, direkt halledelim o işi. Yani direkt size vereyim ben. Schneider'in şut gücü fenasi.
Terbiyesizlik yapma ya.
Schneider ve Iniesta istiyorum. Kaka'yı istemiyorum. Kaka bende var zaten birader. Ya şöyle bir şey yapacağım hatta bu konuşurken direkt giriyorum işe. Ya hiçbir zaman böyle açmadım. Açık konuşayım. Geleceğine de inanmadım. Bir bakalım şöyle bir. Chiesa seksen dört. seksen altı mı? What? Ya gelme ihtimali yok ama yeşil bile yanmadı yani. Hacı yani yeşil bile yanmadı yani. Inigo Martinez'e boydan. İlk defa böyle bir giriş oldu. Bari sen gel bir şaşırt be. Hadi lan, ilk defa böyle bir şey yaptım. Totem yaptık. Yani şaşıracak bir şey yok bunda. Bunda şaşırılacak bir şey yok. Son beş tane oğlum bir anda kaç para gitti ya, yazıktır. Çift kutu gitmek de büyük bir enayilikti aslında ama. Sese bak. Dan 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 dan. Hadi be kanka. Asla gelmeyeceğine inanıyorum biliyor musun? Şu an öyle bir durum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gel be birader be. Haydi kardeşim. İki atış. Bir vuruş. Gelirse twerk. Baba büyük oynuyor. Gelmeyeceğine eminim bu arada. Rahat ol arkadaşlar. Öyle şey yok. Tamam şimdi. Ya birader bir de dolarla satıyor. Ben anlamadım hocam, ben ben anlamadım abi. Şimdi sizin için daha ilginç geldiği için sekiz tane bunu atıyorum. Schneider. Ya da Iniesta, hadi gülüm. Yani çok zor biliyorum. Çok zor biliyorum. Yani hava fişeklerini niye patlatıyorsunuz ki, ben onu anlamadım. Raul de Thomas. Oğlum Mbappe'ye benziyor lan sanki. Hacı hadi be. Vay ananı avradını be. Bu ne oğlum? Cem Yılmaz. Hadi be kanka. dokuz kere beş kaç yapıyor? dört bin beş yüz yapıyor. Abi beş bin dört yüz var değil mi bize? Kaç şu an paramız? Hadi be kanka.
Ya kaç ter ya. Oyarzabal mısın nesin? Baba Oyarzabal istemiyorum. Allah'ın zaten. Gelmedi. Yeşil geldi, gelmedi, ananı satayım gelmedi. Anasını satayım böyle işin ya. Bu kim? Dybala ya, yeter ya. Abi bir var bir ondan bir ondan çıksaydı iyiydi ya. Ya yapmayın abi ya. Tekli de gelmiyor ki be babacım. Hani vallahi de billahi de gelmiyor be baba. Yani var ya yeter be kardeşim ya. Ya bıyığa bak birader ya. Reis ülkücü bıyığı bırakmış birader. Ya gel artık gel. Ananı bilmem ne yapayım. Jose Gaya. Bak sen şu Jose Gaya. Gelirsen Ekim'e kadar, gelmezsen sevene kadar. Gelirsen Ekim'e kadar Nesta. Hadi lütfen artık. Hadi. Ananı avradını seniz var ya. Ya abi böyle olmaz ama ya. altı tane bundan açıyorum. Ben anlamadım. Beckenbauer da gelmiyor. Bekle bekle. Taktiği izle. Geldi baba. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Ananı avradını ya. Ah be kanka ya. Ah be kanka ya. Oho. Jimenez mi? Bu kim ya? Ya kalkın gidin ya. Beş tane düz. Oho böyle olmaz ama ya.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Ya ayıp diye bir şey var. Ayıp diye de bir şey var Konami. Ayıp diye de bir şey var ya. Ayıp diye bir şey var. Ayıbın var mı senin? Senin ayıbın var mı be? Yani yani o kadar da az açmadık be. Ne yaptınız kıçınızı? Ay diğer kutuda da bir yok vermiyorsun. Ben anlamadım.
Ben anlamadım deyince de abi sen de bir
Vay onun bunu. Ya iyi ki bir takım kuralım dedik. İyi ki bayağıdır para... İyi bir düdükleyin bizi, bir kendimize bir gelelim. Doğru dedin. Senin ben ana... Senin anan... Çok özür dilerim. Ben bir anda kendimi kaptırdım. Şimdi insan yarılıyor ve hiçbir şey açamayınca böyle bir de gerilmeler de oluyor tabii haklı olaraktan. Ya bütün ver ver yeşilleri ver. Doldurayım. Hayır T L ile alsam ben yine eyvallah da dolarla gidiyor paralar da çatır çatır gidiyor ya. Al ananı avradını satayım. Parayı yok bankada. Keyiflerin kaçtı o dakika. Yüzlerin düştüğü dakikalar biraz farkın. Ben de farkındayım. Yani haksız da değil ama. Sahip olmak istiyor marka indi yazına. Elleri kaldırdık baktık semaya. Yeter ya. Üf. Ya git Allah'ını seversen ya. Git Allah'ını seversen ya. Ya git Allah geçilmiyor, geçilmiyor. Allah çarpsın inadına yapıyor ya. İzletiyorlar bana. Keyif alıyorlar bundan. Bundan keyif. Ne bundan geliyor ne ondan geliyor ben anlamadım. Ne istiyorsunuz oğlum benden? Baba yok. Kardeş biz düdüklenmeye mi girdim ben bugün buraya? Ne ondan veriyorsun ne bundan veriyorsun. Para bitti gene. Geldi galiba yani sevinmiyorum çünkü içi sarı yanmıyor kesinlikle, bilginiz olsun. Hani gelmemiş olabilir. Bilginiz de olsun, gelmemiş olma ihtimali var yani. Gelmedi. Geldi mi?
Schneider hoş geldin kanka. Pek de sevinmedim fark ettiyseniz. Bu üç taneden gelse biraz yüz güldürür aslında. Bu üç taneden gelse. Ulan gelsen de yüz güldürsen ne olur be. Abi ver ya. Ver gitsin ya. Öf, çok büyük bir kutu açılımı oldu. Ben size söyleyeyim, cidden çok büyük. İnşallah, inşallah tutar. Çok büyük, çok fena giriş oldu bana. İnşallah tutar. Ben şöyle bir, bir dakika dur. Ya şuna inanmıştım diye yaptım. Ulan hadi be Iniesta. Tek mi yapsak acaba? Dur bakayım. Hadi lan. Ya açıkçası bundan tek de Iniesta'ya getirirsek süper üst olur. Yanmıyor abi, yanmıyor ya. Gelmiyor abi ya. Ama bu kadarına gerek yüz tane futbolcu açıldı yani tek. Ayıptır ya. Ne yapalım, hepsini mi açalım yani? Gelmezse büyük yüzüm düşer.
Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be.
Bu benim için bile fazla. Bir sana bir bana atacağım.
İnada bindirdiler ya. Harbi inada bindirdiler ya. Hala mı yok? Hala mı yok? on tane oyuncu kaldı kutuda. Schneider o yirmi üç adam kaldı zaten. iki tane de Schneider vermeyecek. Gelse ne olacak ki değil mi Schneider? Sok onu. Oh! Oh! İyi lan, aa! Şaşırttın beni. İyi, güzel güzel, bu iyi. Ya abi şaşırttı, yüz otuz dokuz buradan. otuz dokuz buradan yani. yüz elli açmışım yani, totale vurduğumuz yüz elli açmış. Bildiğim bir kutu bitirmişiz. Ama yine vermeyebilirdi. Bakın şimdi bir kadro yapacağım ama. Gelmiş dayım söyledi. Şimdi Romario'yu çıkartacağız da kol bozulmuş o. Çok zorlamayacağım. Çok zorlamayacağım. Bak ellinin dibinde de gelebilir bu arada. Öyle tadında. yirmi dolara geliyorsan geliyorsun kardeşim. Tamam kardeşim. Kardeşim çiğ köfte çarptı da tuvaletini kullanabilir miyim? Merak ettiğimden alıyorum arkadaşlar. Muhtemelen ofansif farkındalığı yüksek olacak. Bitiriciliği yüksek olacak ama hızı ve hızlanması zayıf. Dengeli bir adam.
Paulinho çıktı. dört yirmi dakika.
Evet, baş, başını aldık. Başını aldık. Ya, hadi lan.
Gol. Gel.
Yak. Yak.
Gol kesti.
Herkes yalancı, yalan söylüyor. Borbas.
Orbas.
Hadi bakayım çocuğum. Hadi Romario ağzına.
Hadi be.
Yak.
Yine başladı.
Başı. Valencia.
Valencia.
Ya bir de istiyorum. Hadi lan. Gel lan. Ya senin o kafana.
Geldi galiba.
Yak. Yak. Zeppelin bile geçmiyor ya. Kim bu? Hadi lan. Yak.
elli milyon.
Hepsinde o kadar dandik ki gelen yan oyuncularda. Yani ışık bile yanmıyor onlarda bile. Hadi oğlum gel lan. Bitirmeden parayı hadi lan. Ananı avradım. Hadi kırk bir kere maşallah sabı geldin kardeşim.
Geliyor geliyor.
Geldin kardeşim.
Gel.
Tüh sana be, yazıklar olsun. Hadi gel.
Vay arkadaş. Etme eşekler kusturursun, silme can kırılan kestirirsin hadi la. Vallahi çok ayıp. Çok ayıp bir şey bu ya. Ben de ne hayaller kurdum. Gelseydi diğerinden kutu açardım falan filan. Ah bu. Bak.
Geldi mi?
Yak ya dayı.
Beş yıldız geldi.
Ulan gelsene be birader. Sanki bu parada gelmeyecek direkt ama.
Gel.
Yok. Vay onun bunun çocukları be. Rena August. Ya ananı bilmem ne yapayım senin be kardeşim.
Al
Son sekiz içimden bir ses. Lan gelsen güzel olurdu.
Gelsen güzel olur.
Yok.
Bak.
Gel lan. Tamam ya ben dedim ama böyle bir çıkacağını biliydim ya. Bu bu ellilerde bunu yapıyorlar ya. ellide tek atan var mı ya? Geldi mi lan?
Bir şeyler oldu.
Ekstra bir şey oldu.
Hadi lan.
Gel lan. Gelmezse büyük ayıp eder. Geldi mi?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Geldi mi? Bu kim koyayım?
Gel. Buna mı yandı?
Kimdir bu ya?
Dalga mı geçtiler acaba?
Üç yıldız.
Dalga mı geçiyorsun abi sen benimle?
Valla dalga geçti. Valla ben geldi dedim ha.
Ağır... Ben de gel dedim ya. Ayıp, sona gelecek. Ben sona gelsin kıçım açayım kardeşim burada zaten. Nerede görünmüş sona geldi diye. Ulan yarısını açınca insan yarısını da açmak istiyor. Gece gece bizi var masraf ettirdiniz şerefsizler. Hadi bir son yirmi daha atıyorum. Buna da gelmez. Bazen işte Michael Owen'da gelmedi.
Sonucunu birkaç defa oldu senin.
Bende birkaç defa oldu arkadaşlar. Olur da bu videoyu atarsan beğeni.
Geçenlerde kim için?
Herhalde gelirsin diye düşün. Neyse atalım bakalım biz yine. Hadi gel artık hızlıca ya. Gel artık.
Bunda gelecek abi.
Bu kim ya? Bu kim ya? Kim bu ya?
Kimdir bu yar?
<sighs> Hadi gel oğlum.
Geldi.
Ulan son bire koyduysanız var ya Konami. Hadi gel le. Ay tüp sana be birader. Ya az önce milyonu mu geçti? Niye gelmedi az önce ya?
Hakikaten o Mario'yu
Yok baba ben anlamadım. Ben anlamadım abi deyince abi sen de bir... Harbiden bu ne kardeşim ya? Düdüklüyorlar bizi ayak. Hadi la. Vay onun. Allah var ya. Lan oğlum yirmi sekiz yanlış açsana. Gelmedik. Ya Ronaldo için yan Ronaldo için yanıyor o kadar.
Reynaldo.
Ya bir de öyle bir yaktılar ki yine geldi zannettim biliyor musun?
Valla ben de
Ya
Çık lan. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
kim birader? Kardeşim otuz bir tane açtık elli kutudan zaten. Geleceğim mi gelmeyeceğim mi artık? Vay ananı avradını be.
harbiden lan.
Ay iyi oyna bari.
Bilerek yapıyorlar.
Allah bilerek yapıyorum. Şu an sinirlendim, bir şey yapacağım. Dur son şunu bir şey deneyeceğim. dört tane gelir mi acaba ya? Gel birader dört tane ya.
Bir dene bakalım ya.
Ulan bir şey deniyorum. Değişik totem geldi benden.
Kluivert gelirse üzülürüm çünkü zaten Kluivert var bizde.
İkisinden de gelmez bir şey değil mi? Bence gelmez. Zaten he ya.
Onlu mu aldın?
Ananı satayım. Hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım.
Şaka.
He ya.
Ama bir de şey paketi, ezik paketi.
Oo, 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 ne abi götüm gece gece kendi kendimizi gel lan bari. Ya hadi lan. Tövbe tövbe küfür gelecek ağzıma az kaldı. Ya gel şu üçte birader, gece gece sen bizi ne yaptın ya? Ayak, ayakta mı düdüklüyorsunuz be kardeşim adam.
Figo yüz üç oluyormuş.
Gece gece ne gece bir buçukta ne bu stres? Ne bu stres? Gece gece olaya bak arkadaşlar ya. Gece gece dübürden düdüklendi gece götümüze mi kaçtı?
Aha geldi.
Yak be dayı vallahi bunlar onun bunu.
Geldi.
Doğru on sevin, sevinemedik.
Geldi abi. Ya ama ışık yanmadan geldi.
Harbi ışık mışık yanmadan verdiler ya. Allah kahretsin, bir an beynim yandı.
Bu beni <laughs> serbest bırakıyordu.
Vallahi alışmış el. He ya geldi bak.
Ha, Figo geldi.
Geldi geldi aynen.
Geldi geldi bak.
Figo için. Figo da gelmezse de hiçbir yarar. Diğer ikisini oynatmam bile kadroda. Sadece gece gece kaçtık olduk.
Ya zaten Savi Kluivert var bizde zaten.
Çok da geri, Figo'nun da çok geriye var mı diye düşündüğümüzde yok ama ya gelmeyecek ki zaten.
Messi.
Clive gelirse çok üzülürüm.
Kluivert var.
Samuel gelirse yine hadi yine. Paramı verin kardeşim.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Alo. Buradan para gitti bak hocam. Yani şu adamlar daha çok işime yarar. Alan Figo gelmeyeceksin ki sen de birader. Gidecek Kluivert gelecek, keyifler kaçacak bizim burada ya. Ma mamarda mamarda şey Hemen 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 hemen.
Mama Dashvili.
İbrahim Diaz.
İbrahim değil mi?
Bak Kluivert gelmeye yeter. Gerçi şimdi gelip gelmeyeceğini de garanti. Böyle havalı havalı konuşuyoruz da. Başı da gelebilir.
E, ellide kırkta çıkardı.
Yani ellide kırk yaptık yani. Bunun da gelmesi çok da şaşırmam. Harbiden ha. Hadi lan. Vay ananı be kardeşim. Dobidik geldi dayı sen adam.
Abi.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Kaç tane var? Zaten şu an artık geçti. Yani bir, en azından bir tane pik ver ya. Yine de.
Gelmez.
Figo'yu verse yüzler güler ama açık konuşayım. Kimsin sen ya şey.
Ya Romario'da dikkat ettin mi? Hiç turuncu hiçbir şey almadı ha.
Hiçbir şey yok ya, bir anda verdi ya.
Vermedi.
Vallahi olsun. Gel işte şu üçte içimizi bir atlat.
Direkt en ezikleri.
Serpiştir içimizden şu üçte. Gel işte. Geldi mi? Ya tamam. Yok sinyal bak bunu verdi. Dani Rodriguez.
Dani Rodriguez.
Hoş geldin kardeşim.
Yaratıcı.
Son son dokuz artık yani. Hiçbir şey vermedi yirmi kardeşim. Son on tane atıyorum.
Maximin.
Hadi birader aç bir şey gözünü seveyim lan. Hadi kardeşim. Ver bir Figo burada. Ver lan kardeşim. Kardeşim dolar çarptı da. Konami'ni kullanabilir miyim dedik. <laughs> Let's go. Genelde gelmez böyle oldu.
Yaratıcı oldu.
Yak ya dayı.
Daha iyisi var bunun.
Attım bir tane daha. on tane daha atacağım kardeşim. Gelirsen gelirsin. Hmm, geldi geldi bak. Alvaro Garcia için bu kadar ışıklar yanıyor. Ulan gel bu onda be. Gerçi yani Figo'yu vermez ki ya.
Hadi artık yan o turuncu, kırmızı, mor.
Yanmadı. Yanmadı da yeşil yandı ya.
Yeşil yandı. Yok bir şey oldu.
Yeşil yandı da işte.
Dur bakalım ya.
Yeşil de vermiyor dayı.
Sürpriz verebilir.
Yok ya yok ya yok. Kim bu? Vinicius Junior mu?
Figo.
Oh Figo! Figo be!
Figo be.
Figo be! Figo be!
Figo işte.
Figo be! Gece gece Figo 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 Figo.
Bak sana gelir dedim.
Ama yeşil yandı. İyi bari yine tam götü kaçtı ama olsun olsun. Yine iyi yine iyi. Figo'yu getirdim.
Ne ayıklarız.
İyi tamam tamam süper arkadaşlar görüşürüz. İyi, içime iyi dolmuş.
Evet.
İçime iyi dolmuş sonda.
Son, son on.
Tamam son kaçar bu çocuk kaçar kardeşim. Şu an için anlık kadromuz bu arkadaşlar. Sneijder, Xavi, Iniesta, Kaka, Ronaldo Goad'ımız, Messi Goad'ımız ve dostlarımız. Haydi bismillah.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Sneijder iyi ama. En beğendiğim şu an için Messi.
And here's Messi.
Oy!
He's lost his man here. Oh, that's a foul.
Oo hoca.
And well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score.
Kırmızı kart vermezsen sen var ya satılmışsın demektir. Şu, şu, şuna kırmızı kart vermeyen adam benim gözümde satılmıştır.
Obviously, he's not going to allow that, Peter, is he?
Başka bir şey değil yani. Şuna kırmızı kart vermeyen adam satılmıştır.
And we have the distance and angle.
Bakalım. Kart yok lan. Messi baba topun gerisindeki isim. Barajdan geçtim var.
Tamam izle.
Has only... And he's got the beating of his man. Now the finish!
Ya bitir şu oyunu artık ya.
Good run.
Havertz yüz dört mesela, Sneijder yüz iki. PES'in e, top diziliminin o offside mı?
Turkey are already ahead. The perfect start. It's been a, a super start. They've made their intentions clear and they've backed them up.
Iniesta. Araya kaçan Iniesta.
Iniesta! Decent ball.
Al sana.
Well, that's pretty clear. It is a foul.
Bana da şimdi kırmızı kart verir mi sizce? Ben, bana da o zaman kart vermesem. Kırmızı vermediyse helal olsun lan.
Saliba has been sent off.
Bak ben kırmızı kart dedim.
It was deemed a professional foul.
Gördünüz mü gençler?
Even had time to blink.
Rakipte sarı vermeyen hakem, rakipte sarı vermeyen hakem bana kırmızı kart verdi.
This is just a spontaneous reaction.
Ben bir şey demeyeceğim.
Benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şurada hiçbir adalet kokmuyor.
Can he finish?
Baba benim kaleye, kale yollarına kara büyü yaptılar herhalde. Adamların toplar kaleye gitmiyor.
Wonderful effort all by Davis. He's got away.
Davis'in aldığı stopere bak.
Nice ball, and he might be in here.
Gol geldi galiba arkadaşlar.
Shapes.
Vatana millet hayırlı olsun. Yani vatana millet hayırlı olsun bu gol.
Is to make it count. A very tasty combination.
Hakem Bey'e de teşekkürler ediyoruz. Çünkü hakem onun bunun çocuğu olduğundan dolayısıyla e, maç kazanmak haram bize.
That certainly made things interesting.
Almayacağım stoper. Bu al sen de kırmızı direkt.
Yeah, it's a good contest with two very good sides and with such great individual talent. Has a goal!
Mesela hani anladın demek istediğim ya, o top bende olsun.
Goal! Besiktas!
Ya benim sinirlerim bozuldu ya. Vallahi sinirlerim bozuldu.
Yeah, very chance! He scored!
Hala kaymaya çalışıyor. Çünkü neden kayıyor bu kadar rahat biliyor musunuz?
And the lead goal!
Hakem bana kayıyor çünkü ona kaymadığı için ben, o da adam rahat rahat kırmızı kart yemeyi göze alabiliyor.
Yeah, they say that fortune favours the brave, and we've just seen an example.
Çünkü yemiyor. Sadece göze alıyor. Sarı kart verilmedi az önceki pozisyona.
This team has real personality and character.
Ben hani kabiliyetli olduğum için Messi ile frikikten rakibe soktum ama derken Messi, bu adam Messi.
Well, it would have been harder to missed thing that a player of his talent wasn't picked up sooner. Great hit!
Ah be. Ya vay arkadaş.
Now it's Diaby. He might be in here. Oh, what's he getting here?
Penaltı verdi buna. Seni hakem diye oraya koyanım ben var ya.
Possible chance here.
Topa müdahalenin, topa müdahalenin penaltı olduğu bir an. Yendirtin beni.
Dealing with the pressure.
Federasyon böyle korkak herifler sağa sola vurmaz. Böyle korkak herifler sağa sola vurmaz.
No, he's missed it!
Şimdi gol gelsin.
Half somewhat altered.
Cruyff.
Well, I think this is probably a good...
Hocam oyundan da soğudum biraz ya.
He came in. And the header!
Abicim elinde mıknatıs mı var Kobel?
No, free a runner.
Allah Allah. Vallahi oynayacağım ya. Ya neye göre faul veriyor, neye göre vermiyor kanka bu adamlar vallahi. Senin ananız yeter. Hakem gibi senin artık satıldı mı be? Vallahi ayıptır günahtır be. Oğlum yeter bak ya. Ya faul o ya. Allah çarpsın faul ya. Ka kamera mamera oyna ya. Sokarım kamerasına ya. Arkadaşlar biraz gergindim, kusura bakmayın. yirmi dişle çıkartıyorum. Bir de haksızlıklar da yapıldı maçta gördüğünüz üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, esenle kalın arkadaşlar. on beş bin beğeniyi geçerse de iki kişiye dokuz yüz jeton gönderirim. Mobil veya normal Steam fark etmiyor. Görüşmek üzere. Bay bay.